Tekrar merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bir önceki videoda Black Go ile ilgili yapmış olduğum, daha doğrusu bir önceki videonun genel olarak konusuyla ilgili yapmış olduğum video çok hoşunuza gittiğinden, yani daha doğrusu onunla ilgili bayağı olumlu yorumlar ve devamının gelmesiyle ilgili mesajlar geldiğinden dolayı yeniden hem devamı niteliğinde hem bağlantılı bir şekilde bir video daha yapmayı planladım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ben bir şeyleri planlayarak, yazarak, çizerek pek karşınıza çıkamıyorum. Yani konuları aslında kafamın içerisindeki konuları o an spontane nasıl gelişirse o şekilde sizinle paylaşmayı tercih ediyorum. Şimdi bir önceki videonun devamı desek çok doğru olmaz. Aslında bu bir hastalıkla da ilgili Morgellon denen bir hastalık türü ile ilgili aslında birçok söylenti var. Artık hastalık mı değil mi onu da pek netleştirecek bir durum yok. Onunla ilgili, onun geçmişteki o kadim bilgilerle ilgili ya da geçmişten günümüze onunla birlikte gelen sebeplerle ilgili çok canınızı sıkmadan kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Evet, videomuza geçecek olursak Morgellon hastalığı aslında sebebi bilinmemekte ya da biliniyor ama gizlenmektedir. Dünyada 14 bin 15 bin arasında Morgellon hastası olduğu söylense de sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde 60 bine yakın Morgellon hastası olduğu tahmin edilmekte. Tabi hastası demek çok doğru bir telaffuz olmasa da biz öyle diyelim. Siz Morgellon nedir diye araştırırsanız bununla ilgili çok daha derin bilgilere ulaşabilirsiniz. Kısacası Morgellon hastalığı cildin altında böceğimsi bir şeylerin dolaşıp aynı zamanda ısırdığını hissettiriyor.
Deride siyah, mavi, kırmızı lifler uzamaya başlıyor. Bu lifleri araştıran bilim insanları onların organik olduğunu fakat yapısının dünyada bulunmayan bir maddeden oluştuğunu ya da bir madde olduğunun kanaatindeler. Hastalar halsizlik, yorgunluk ve ileri evrelerde hafıza kaybı yaşamaktalar. İlk evrelerde psikolojik rahatsızlıkların yanı sıra halüsinasyon görmeye sebep olan bir hastalıktır diyelim. Aslında hastalık demesek, yani hastalık olmasa da bir hastalıktır diyelim. Aslında şöyle sağa sola bir yerlere o Morgellon ile ilgili bazı görseller yapıştırırım. Siz de biraz araştırırsanız o görseller üzerinden yola çıkarak biraz daha derin bir araştırma yapabilirsiniz. Morgellon liflerinin DNA'sı olmadığından canlı olmadıkları düşünülüyor. Uzuyor olabilmesinin bu durumda, yani uzuyor olabilmesini açıklayamıyorlar. Yani DNA'sı yok. Dolayısıyla canlı olmadığı kanaatindeler. Fakat uzuyor olabilmesinin sebebini bulamıyorlar. Bunun bir mantar ya da parazit olduğundan şüphelenen ya da düşünen bilim insanları da var. Henüz bir tedavi yöntemi mevcut değil. Fakat C ve D vitaminlerinin onun seyrini azalttığını söylüyor, düşünüyorlar. Seyrini azaltıyor gerçekten de. C ve D vitamini hastalığın seyrini, o liflerin hızlı bir şekilde büyümesini veyahut da vücudun içerisindeki o gezen örümceğimsi karıncalanmanın yavaşlanmasını, vücut içerisinde o derinin hemen altında böyle bir ısırılma hissini azaltıyor. Yani böyle minimum seviyeye getiriyor. Yani açıkçası bağışıklık sistemimizin bu noktada güçlü olması gerekiyor. Şimdi konuyla bağlantılı olarak arkaik dönemlerden bazı örnekler vermek istiyorum. Bunun hani mitolojilerde Medusa gibi, Firdevsi'nin Kava hikayesindeki o Dahak ya da Zahak betimlemesi gibi, biliyorsunuz omuzun bir tanesinde bir yılan kafası şeklinde bir kemik çıkıyor. Bir tane omuzunda ejderha kafası şeklinde bir çıkıntı çıkıyor. Medusa'nın saçları zaten biliyorsunuz böyle yılan şeklindedir. Şimdi bunun bir önceki videomuzla Black Go'yla bugüne kadar gelen bağlantılarının ne olabileceğiyle ilgili bir giriş yapalım arkadaşlar. Firdevsi Şahnamesi'nde Kava ile olan metinde, Kava Demirci Kava hikayesi, Zahak Ehriman'ın oğlu ve Ahura Mazda'nın düşmanıdır. Şimdi kimisi Zahak, kimisi Dahak diyor. Türkçe'ye çevrilen metinlerde Dahak diye geçiyor. Aslında Ahura Mazda, biliyorsunuz bu tek tanrılı dinlerde her dinin yani kendine bir kitabı var. İncil, Zebur, Tevrat gibi. Avesta'da Zerdüştlüğün din kitabıdır ve Ahura Mazda oradaki tanrının adıdır. Yani Dahak aslında Ahura Mazda'ya düşmandır. Hükümdar Cemşit'ten sonra İran tahtına oturmuş. Efsaneye göre zulmü ve kötülüğü seven bir hükümdar. Kötülüğü ve seven ya da düşman, Ahura Mazda'ya düşman olmasının sebebi ise işte biraz önceki bahsettiğimiz omuzlarından çıkan biri yılan, biri ejderha kafasına benzeyen bir kemik ya da bir kemik olduğu söyleniyor. Dönemin bütün hekimleri onu tedavi etmek için yetersiz geliyor. Yani uğraşıp uğraşıp o konuyla ilgili bir çözüm bulamıyorlar. Ve günün birinde şeytan bir hekim kılığına giriyor ve Dahak'a ya da Zahak'a diyor ki bunun çözümü var. Bunun çözümü her gün her bir omuzuna birer insan beyni sürersen bu hastalıktan kurtulursun deniyor. Böylece Dahak şey yapıyor. Her gün önce bir deniyor tabii. İki tane adam öldürüyor. Beyinlerini omuzuna sürüyor. Ağrıların dindiğini, acıların hafiflediğini hissedince günlük iki tane adam, iki tane insan öldürüyor ve beyinlerini oraya sürerek bu şekilde devam ediyor. Zaten zulmünün ortaya çıkması, zulümkar olmasının altında yatan sebeplerden bir tanesi de, yani en büyük sebebi de bu. Yani o zulümkar olmasıdır.
Günlük iki tane insanı öldürüp oraya sürüyor, öldürüp oraya sürüyor. Bu şekilde devam ediyor. Belli bir müddet sonra birilerini görevlendirerek artık adam öldürtüp getirip beyinlerini orasına sürmeye başlıyor. İşte tam da burada Demirci Kava denen bir olgu ortaya çıkıyor. Demirci Kava 17 oğlunu Dahak için kurban etmiş. Yani bu hastalığı için kurban etmiş ve hatta 18. oğlunu da almaya geleceklerini bildiğinden ona karşı bir savaş planlıyor. Fakat bunu nasıl yapacağını bilemiyor. O görevlilerden bir tanesi de ya da onların amiri diyelim. Şimdi ben böyle kısa kısa kesiyorum çünkü bu hikaye, bu şahname dedikleri bu destan çok uzundur. Ben böyle aralardan hani özet geçerek size anlatıyorum. Görevlilerden bir tanesi artık belli bir müddet sonra insan öldürmek istemiyor. Yani Dahak için her gün iki tane insan öldürmenin çok etik olmadığının kanaatine varıyor. Zaten normalde insanları toplayıp getirip zindana koyuyorlar, yediriyorlar, içiriyorlar, besliyorlar ve günlük iki tane adam kesiyorlar. Onlar bitince tekrar bir sefer düzenliyorlar, gidiyorlar bir yerlerden, bir köylerden, bir şeylerden sürekli adam topluyorlar. Ve bu böyle devam ediyor. İşte bu komutanlardan veyahut da o görevlilerden bir tanesi, yani başlarından bir tanesi bundan artık sıkılıyor. Çünkü onun zulmü artık bütün o İran şahı mı diyelim artık hanedanlığı mı diyelim yayılmaya başlıyor. Böyle olunca da artık bundan vazgeçiyor. O günlük bir tane adam salıyor. Onun yerine bir tane koyun kesiyor. Onun beynini götürüyor. Dahak'a veriyor. Tabii iki tane ayrı görevliler olduğu için bir tanesi insan beyni, bir tanesi işte koyun beyni götürüyor. Dahak da bunları o omuzuna sürüyor. Aslında yarı yarıya düştüğü için tedavi yöntemi bu onun yavaş yavaş biraz böyle zayıflamasına da sebep oluyor. İşte o kaçıştan kaçan ve o kurbanlıktan kaçan insanlar da yavaş yavaş bir ordu oluşturuyorlar. Yavaş yavaş bir ordu oluşturuyorlar. Bununla ilgili eğitimler alıyorlar. Bununla ilgili savaş taktikleri öğreniyorlar. Bunların başı da Demirci Kava. Demirci Kava kendi yani demir atölyesinde, dükkanında sürekli sürekli silah üretip bu orduya silah temin ediyor. Ve Dahak'ı zayıflata zayıflata onun o kendi ordularını da büyüte büyüte ve onun zulmünden kaçan onun yandaşları bile olsalar onları yanlarına çeke çeke artık bir gün onunla tamamen onu devirmeye yönelik bir savaş başlatıyorlar.
Bu savaşın zaferi, yani saraya girip Dahak'ı devirme zaferi 20 Mart'ı 21 Mart'a bağlayan gece oluyor. 20 Mart 21 Mart'a bağlayan, yani aslında 21 Mart olarak geçiyor. 21 Mart Dahak'ı tamamen deviriyorlar. O gece ateşler yakıyorlar, şenlikler yapıyorlar. O da ateşin etrafında halaylar çekiyorlar. Ve o günü bayram ilan ediyorlar. Şimdi bugünü özgürlüğe, mücadeleye ve halka adıyorlar. Yani 21 Mart'ı halka adıyorlar. Ve baharın gelişi anlamına gelen Newroz ismini koyuyorlar. Yani aslında tarihte günümüze kadar gelen geleneklerden bir tanesi bu Newroz Bayramı, baharın gelişi kutlamaları, biliyorsunuz Anadolu'nun birçok yerinde eskiden beri kutlanıyor. İran'da ve Kürtler arasında bu sürekli bu Demirci Kava hikayesi biliniyor ve Nevroz'da kutlanıyor. İşte bu Newroz o güne dayanıyor. Yani Dahak'ın devrilmesi sonucuna dayanıyor. Şimdi özgürlüklerini ilan edip o zaman tabii ki tarihsel olarak tam şu anda aklımda değil ama zannedersem bir imparatorluk kuruluyor. İşte adı Med İmparatorluğu deniyor. Ahura Mazda'ya inanılıyor, Avesta'ya inanıyor. Yani Zerdüştlük dini üzerinden böyle bir gelenek geliyor. Ve o günden bugüne kadar gelen, hani Adem'le Hava mitinde de olduğu gibi şeytan bir yılan kılığına girip işte Hava'yı kaçırıp onun cennetten kovulmasına sebep oluyor ya, hani onu önceki videoda da bahsetmiştik. Burada da kötülüğün simgesi olan o yılanı kullanıyorlar. Yani birbirine dolanmış ve bir tasın içerisine zehirlerini boşaltan, affedersiniz kusan yılan simgesini şifa simgesi olarak kullanmaya başlıyorlar. Yani aslında hekimlik, yani daha doğrusu hekim terimi simyacılığın içerisine simgesel olarak, yani o iki yılan birbirine dolanıp o zehrini kusması veyahut da yılanların başlarının değişik yerlerde olması. Şimdi ben o Dahak'la ilgili de bazı görseller yapıştırırım buralara. Ya da Medusa ile ilgili. Çünkü Medusa'nın da aynı şekilde bu Morgellon tarzında şeyleri var. Şimdi Newroz geleneği o günden bugüne kadar geldiğine göre Ahura Mazda, Avesta o günden bugüne gelebildiğine göre bütün efsanelerde olduğu gibi bazı efsanelerde de bazı şeylerin, yani o ezoterizm, o gizliliğinin içerisinde bazı şeylerin ne olduğunu araştıran böyle ezoterik oluşumlar var. Şimdi insan kurban etme, o kafalar ya insan beyinlerini o omuzlarına sürmeyi kurban demeyelim de aslında yani bir kurban geleneğine dönüştürüyorlar. İnsan vücudundan başka bir uzvun, yani başka bir canlı kafasının çıkmasını da aslında olabilecek bir şey olduğu olabilir ihtimalinin üzerinde duruyorlar. Ve bu biraz önce de bahsettiğimiz Morgellon hastalığından o çıkan o liflerin aslında DNA'sı bilinmiyor olması, insan vücudundaki ağır metallerden besleniyor olması ve soluduğumuz plastik partiküllerinden besleniyor olması, onun besleniyor olması bile başlı başına bir soru işaretidir. Şimdi aslında insan vücudundaki ağır metalleri emiyor olması, o plastik partiküllerini besliyor, onları emiyor olması sanki hani iyi bir şeymiş gibi görünse de insan vücudundan dışarıya doğru sarkan, ne olduğunu bilmediğimiz, önüne geçemediğimiz, tedavisini bulamadığımız bir şeyin oluşmasına da aynı zamanda sebep oluyor. Şimdi aslında bunu birçok şeye bağlayabiliriz. Yani simgelere indirgersek, bu komplo teorilerine indirgersek, işte bu Morgellon partiküllerinin veyahut da maddesinin aslında yağmur sularının içerisinde bulunuyor olması, yani gerçekten yağmur sularının içerisinde bulunuyor olması, acaba bunu bir şekilde havaya püskürten bir birilerinin olduğunu, dolayısıyla işte hani bu uçakların arkasında geride bir iz bırakan o uçakların acaba bir oyun olduğu ihtimalini, yani gerçek olabilme ihtimalinin olduğunu, aynı zamanda şu anki teknolojiyle robotumsu insanların olması ya da bu üstün asker, güçlü asker, evrimse ev geçilmiş insan tarzında bir şeyleri geliştiriyor olması, makine ve insanları birbirine enjekte ediliyor olması ya da ona çalışılıyor olması, bu sefer Hani acaba o Ahura Mazda döneminden, yani o Avesta döneminden, o Dahak döneminden ya da Medusa döneminden bugüne kadar gelen ve bizim korkmamızı gerektiren bir şeyler ya da bunun DNA'sının çözülemiyor olması ve dünyaya ait olmayan bir maddeden oluyor olması. Bir önceki videoda Black Go ile ilgili konuştuğumuzda hani canlı ve canlı değil gibi olması, yani aslında canlı olduğu, organik olduğu tespit edilemiyor olsa da canlı gibi hareket, beyinsel bir hareketi olduğu bu Morgellon'da da olması, o da hani canlı olduğu tespit edilemiyor ama uzuyor. Bir parazit veyahut da bir mantar türü olabildiği üzerine düşünülüyor ama herhangi bir canlılık belirtisi yok. Beslendiği şeyler bu dünya ile ilgili olan şeyler değil. Hiçbir canlı metalden beslenmez. Yani evet, metal insan vücudunda da canlı vücutlarında da her şeyde de var böyle portekül, yani monoatomik tarzlarda. Ama bu tamamen onlardan besleniyor olması onu acaba dünya dışı bir yerden mi getiriyor? Şimdi bu konu çok su götürür ya, hani bir ara video olsun bu. Çünkü eğer simgelere ve bu işleri bilen birilerinin var olduğunu işi götürürsek, örnek olarak mesela Google, G O O G L E diye yazılır. Bunu terse çevirdiğin zaman, yani tersten okunduğun zaman, hani ezoterizmde birçok şeyi tersten okumak gerekiyor. Hatta Da Vinci'de ayna taktiği kullanarak tersten okuma ya da işte ambulansın ters yazılması, böyle aynadan onun ters yazılması falan. Tersten okuduğun zaman El Google, ya hayır, El Gog diye çıkar. Şimdi G O O yani Black Go, yapışkan. El ise aslında Tanrı anlamına geliyor. Tanrı yapışkan, Tanrı sıvı, Tanrı Black Go. El Go, Tanrı yapışkan gibi aslında birçok çıkış sebebi böyle mahzun gibi insanlara gösterilse de bu bir de şu var, yani teknoloji, yani Google'un teknolojiyle ilgili olması, yani her şeyi ona sorup cevap veriyor olması, hani bu teknoloji bağı olan bir şey, insan ve robot birleşiminden yeni bir canlı üretmeye çalışıyor olmak, işte Bill Gates'lerin böyle bununla ilgili ayinler, kurbanlar, şunlar bunlar yapıyor olması. Bir önceki, yani şimdiki değil, bir önceki Black Go videosunda o ayinlerden falan da söz etmiştik. Bazı insanlar ya yapma, şu konulara girme, bilime falan girelim, ama bunların bilimin bir parçası olduğunun farkında değiller. Çünkü aslında eğer tarihi, ezoterizmi bilirseniz, geçmişe yönelik bazı araştırmalar yaparsanız Mesela bu konu Gog Magog'a da dayanabilir. Gog Magog, yani bütün kutsal metinlerde var olan, bugün Kur'an'da da adı geçiyor. İşte Zülkarneyn mi ne böyle bir şey. İşte iki dağın arasına demiri eriterek onları hapsedip üstüne bakır dökmesi ve böylece onu delemeyecek olmaları ile ilgili böyle ayetler var. Şimdi aslında ona da gelecek olursak niye bakır? Aslında bakır yumuşak bir şeydir. Yani demir tek başına yeterlidir. Yani bakırın demirin üstüne dökülüyor olması onu daha güçlü kılmaz ki. O zaman insanın aklına manyetizm geliyor. Yani manyetikten ya da bir teknolojiden etkilenmemesi. Dolayısıyla biz aslında o yağmurla beraber gelen ya da uçaklardan püskürtülen falan bir şeyler bir şeyler onlardan etkilenmek istemiyorsak aslında kendimizi ya bir bakırın içerisine mumya gibi sarmamız gerekiyor ya da kendi vücudumuza bakır almamız gerekiyor. Çünkü Morgellon aynı zamanda bakırdan etkileniyor. Yani bakırı gördüğü zaman kendini daraltıyor, pısıyor, yani uzamayı durduruyor. Bu noktada biz işte <laughs> şanslıyız çünkü şu görüyorsunuz değil mi, rengi ne kadar güzel. Bakır suyu üretiyoruz. Ben sağlığınıza içeyim biraz. Bakır suyunu vücudumuza aldığımız zaman saçlarımızın renginin siyaha dönüşmesi, bir önceki krem videolarında bahsettiğim gibi her tür katkı maddesine bakır katmamız ya da bakırı tükettiğimizde kanımızın daha akışkan olması ve tıkanıklığı engelliyor olması aynı zamanda Morgellon hastalığının da önüne geçiyor. Bakırı da bu şekilde reklamını yapmış olalım çünkü bakır üretiyoruz. Yani bizim videoların arasında bakır nasıl üretilirle ilgili, bakır suyu nasıl üretilirle ilgili de videolar. Onları da inceleyerek bakırı da temin edebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Böylece bu hastalıktan da biraz bir nebze olsun kendinizi koruma altına almış olursunuz. Arkadaşlar şimdi simgelerle ilgili, Black Go ile ilgili ya da bu ezoterizmin gizemleriyle ilgili, yani geçmişte var olan ve şu anda bizden gizlenen, yani bizim aslında bunlar safsatadır, komplodur, teoridir, işte aman boş insanların, boş kişilerin uğraştığı şeylerdir tarzında bize böyle öcü gibi gösterilen şeylerin aslında onlar kendileri için bunu kullanmak amaçlı bunu yaptıklarını da bilirsek eğer, Seviye olarak, yani bilinç seviyesi olarak biraz daha, bir tık daha yukarıya çıkmış oluruz ve her öğrendiğimizde bir tık daha seviyemizi yükseltmiş oluruz. Bu ve bu videoyu da beğenir, bunun devamının da gelmesini istiyor ve yazıyorsanız bundan sonra isterseniz simgelere girebiliriz. Ya da bir önceki videonun devamı niteliğinde bir şeyler ekleyebiliriz. Tabii ki değerli insanlarla olan röportajlarımız devam edecek. Yapım videolarımızın çalışmaları var benim elimde. Onlar devam edecek. Ama tarih ve ezoterizme girdiğimize göre bu konuları da istiyorsanız bunlara da bir böyle bir like atsanız veyahut da bir beğeni atsanız veyahut da bir yorum yapsanız devamını getiririm arkadaşlar. Sizi bu konuyla ilgili çok fazla yormak istemiyorum ama şunu unutmamanızı istiyorum. Her şey birbiriyle bağlantılı. Emin olun her şeyin birbiriyle bağlantısı var. Yani dolayısıyla aslında bizim enerjimizin, bizim auramızın, bizim frekanslarımızın seviyesini dengelemenin yollarını bulabilmenin aslında bir mıknatıs gibi istediğimizde iyi şeyleri, istediğimizde kötü şeyleri, istediklerimizi alabilmenin ve çekebilmenin yolunu da öğrenmiş oluyoruz. O yüzden hani bu konuları bilmek çok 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 ama çok faydalı. Araştırın. Benim de eksik kaldığım noktalarda bana yardımcı olun. Veyahut da bu konuyu devam ettirmek istiyorsanız bu konuyla ilgili çok birikim var kafamın içerisinde. Çünkü yıllardır okuyorum. Eminim her oturduğumda böyle buna benzer bir değerli konu çıkarabiliriz. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik bu kadar olsun. Sizi fazla yormak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.